Bir zamanlar yurt dışında otel müdürlüğü yaptım. Aklıma bir hikayem geldi. Yine yurt dışında başıma gelmiş. Hazır yurt dışındayız ya. Böyle Balkanları Malkanları turlamışken aklıma birden geldi, dur sizden paylaşayım dedim. Şimdi ilk Lübnan Beyrut'ta başladım ben yurt dışı çalışmama. Beyrut'ta bir dokuz ay kaldım. Dediler ki mister Burak Bozdağ tayini çıktı, hayırlı olsun. Şimdi bekledik ya Dubai ya Malezya ya bilmem ne. Çünkü o zamanlar dedikodusu dönür. <laughs> Millete Dubai, Abu Dhabi, Malezya bilmem nereye düşür. Hele bana düşen yere bak. Kuzey Irak, Erbil. Ola Erbil'e tayinim çıktığını öğrendim. Neyse bir hafta içinde de gideceksin dediler. Hem de erkenden diyorlar ki beni Irak'taki otel bitmemiş daha inşaat aşamasında. Hem gidip inşaatın, yani inşaat dediğim böyle bitmiş son demleri. Gidip onu hızlandıracağım. Bir an önce otelin açılışını vereceğim. Sonra geçip genel müdür koltuğuna oturacakmışım. Neyse. Emre uyduk. Çıktık Lübnan Beyrut'tan. Geldik Kuzey Irak Erbil'e. Erbil'e de herkes gitmek istemiyor. Yani daha önce tayini çıkanlar olmuş, istifa etmişler ya da gitmiş başlamış hemen bırakmışlar. Niye her gün bombalar patlıyor, sıkıntılar büyük bilmem ne. Vallahi ben Erzurum'u dadaş hiçbir şeyden korkmaz. Kabul ettik gittik. Biraz da parası da iyiydi. Şimdi Erbil'e geldim. Malum otele beni karşıladılar falan filan, havalimanından aldılar neyse orada personeller. Geldim inşaatı inşaatı gezdim dolandım açtım döndüm İstanbul'a raporumu verdim. Neyse dedim herhalde dedim bir on beş yirmi güne değil de burası bir ay ancak biter. Tamam Burak Bey ne kadar erken biterse o kadar iyi dediler. Şimdi ertesi gün oldu, ben böyle tabii ustaların başındayım, kardeş hızlı yapın kurbanınız olayım, bakın burayı çabuk bitirin falan. Otelin asansörleri daha bitmemiş. Telefon geldi ki Burak Bey dediler, şimdi malum oradaki otelimiz on iki kat, yüksek kat. Havalimanına da çok yakın, tam Erbil, Ankava, Irak'a gidenler bilir. Ankava, Hristiyan mahallesi orada. E şimdi bu uçak muçaklar inen de sıkıntı oluyor falan. Bizim oraya bir tane ikaz ışık lambası koymamız lazım. Sizi bir çatıya alalım. Çatıdan bizi bir görüntülü arayıp şöyle üç yüz altmış derece bir eksende bir dönün. Bize bir yer gösterin. Nereye koyabiliriz? Burada ilgili işte teknik ekip bakacaklarmış. Ola vallah ben de dedim tamam. Şimdi on iki kat asansörler dahi gelip takılmamış. Ağır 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 bir on dakikaya çıkmışamdır herhalde. Çıktım neyse telefonumu aldım elime. Şimdi aradım görüntülü. Başlayalım dedim, dediler başla. Şimdi sağdan başladım ben bile sağ omuzumdan üç yüz altmış derece komple döneceğim.
Olay yemin edirəm. <laughs> Ben daha üç yüz altmışın yarısı en belə yüz elli yüz altmış derece gelmeden ola bismillah birden yukarı bir ekip bastı. En belə Robocop gibi adamlar. Olan arkadaş tek gördüğüm Amerika bayrakları. Başka hiçbir şey görmemişim. Olan beni yatırdılar yere, üstüme çıkanlar, üstümden köpekler atlıyor. Olan etrafı bir anda sardılar. Ola bismillah ben buraya on dakikada zor çıktım. Ula siz on iki katı iki dakikada nasıl döndünüz? Ula üç yüz altmış derecenin yarısını getirememişim. Ula beni karga tulumba aldılar aşağıya. Ulan bir dakikada indirdiler. Pat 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 nasıl koşturarak indirirler. Kafama basırlar falan filan. Neyse binanın çıkışına geldim. Çıkışta kafama bir tane çuval geçirdiler. Ulan bismillah direm selavat anlaşamıyoruz konuşmalarımızda. Ben artık işi Kur'an'a çevirdim. Artık ya Rabbi dedim ölürüm. Son dualarımı okuyayım. Ya olduğunu hele bilmirəm. Ulan neyse bir yerde bir arabaya bindirdiklerini hissedirəm. Ama nasıl böyle dürte dürte vuruyorlar, vura vura böyle. Alttan apakart vura vura bindirirler. Ulan neyse bir beş altı dakika bir yol gittik herhalde. Beni indirdiler. İndim arabadan, kafamı açtılar. Kafamı açtılar ki böyle akrebe benzer bir arabadan inmişim ama her yer böyle Amerikalı adamlar, Amerikalı şeyler, gözler, her şey Robocop, ben böyle şeyler yani iri yarılar falan. Bir baktım tane Arap yazısı yazıyor yani Erbil'de Erbil karakolları. Önünden geçmiştim bilirdim. Erbil karakolunun içeri girdik. Biz içeri girmeden Erbilli askerler kalktılar falan. Ben dedim budur bunlar en azından aynı dine mensupuk ya bunlar da Müslüman da belki yardımcı olurlar. Tövbe ne yardımı? Bunlar ne konuştularsa bilem İngilizce falan bir baktım ki bunlar karakolu boşalttılar. Direkt anahtarları Amerikalılara teslim ettiler. Ula hayda. Ula oğlum benim kurtarıcımdı siz ne oldu? Karakolu bırakmak nedir la, insan namusunu bırakır mı? Amerikalı bir anda o Irak karakolu gitti yerine Amerikan karakolu geldi. Ula şimdi bunlar bana bağırırlar, çağırırlar, beni bir odaya kapattılar. Gelen bir şey soruyor, bir şey söyleyemirəm, cevap veremirəm. Ortalık telefon telefon deyir dururam. iPhone iPhone deyir dururam. Ulan neyse bunlar beni dinlemirler. Bir ara zaten beni bıraktı unuttular. yedi sekiz saat beni o karanlık odanın içinde tuttular kardeş. Lambayı kapattı, kapıyı kilitlediler. Ama karakolda olduğumu bilirim. Ulan kimseye ulaşamıyorum. Garip memleketteyim. Yani o anda anam baban aklan gelmir kardeş. Tek aklan gelen konsolos. Anan da konsolos, baban da konsolos. Yetti cettin onlar. Ula direm ben bunlara nasıl haber veririm? Bunlar ne oldu? Beni birine mi karıştırdılar acaba falan filan derken. Üç gün sonra ben tam orada üç gün sadece gelirler. Elə kötü kötü yemekler var. Yemek verirler, su verirler, kapıyı tekrar kilitlerler. Ama da kimse benden konuşmuyor. Soru bile sormuyorlar artık. Meğer bu üç gün bunların yazışması, bürokrasi bilmem nesi, beni aldıkları otellen bağlantı, oradaki işçiler, o beni görenler İstanbul'u arıyorlar, işte mister Burak'ı götürdüler, bilmem ne oldu falan. Beni bulana kadar, dur çaydan da bir tane içeyim.
Beni bulana kadar zaten üç gün geçir. Bu yazışmalar bitene kadar. Bir baktım ki orada bana bir tane katip vermişlerdi, bir çevirmen. Kerküklüydü kız. He, ya Kerkük ya Musulluydu, yalan olmasın. Kız yedi tane dili ana dili gibi konuşur. Maşallah subhanallah. Anam bacım olsun. Bu kızından beraber bir tane ticari ateşe bu onlardan birinde almış. Yazışmalar İstanbul'dan gelmiş, benim S S K girişlerim, şirketteki müdürlüğüm, bilmem neyim, görevim, Lübnan'dan geldiğim son uçuş, bütün bilgilerime zaten ulaşmışlar. Beni neyse oradan aldılar. İşte geldi açıklamalar falan yapıldı. Çıktık kapıya. Evraklar mevraklar neyse imzalandı. Bindik. Şimdi ticari ateşe konsolosluğun arabasındayız. Ben bir de benim çevirmenim kız. Ya dedim kurban olayım ben bir şey soracağım dedim. Bu beni niye aldılar kardeş? Ben üç gündür niye tutuyorlar bunlar? Ben aç susuz yani bir gıdım ekmek bir gıdım su verirler. Önce bir epey de hırpaladılar. Sonra benden kimse konuşmadı. Ben ne pok yedim ya? Beni birine mi karıştırmışlar? Terörist falan mı zannetmişler? Hayır dedi mister Burak dedi ya. At ticari ateşe. Ya dedi çatıya çıkmışsınız. Amerikan üssünü komple görüntülemişsiniz dedi ya. La vallahi dedim ne Amerikan üssü dedim ya. Beni dedim şirket görevlendirdi. Çık dediler bir tane ikaz lambası yanan sönen kırmızı lamba koyacak bir direk. Çatının etrafını komple göster. En üst bölgeye bunu koyacak dediler. Havalimanına doğru. Mevzu buydu. Dedi Burak Bey dedi aşağısı Amerikan üssü. Hiç insan dikkat etmez mi? Ya dedim ya ben Irak'a düneyin gelmişim abi dedim ben nereden bulayım? Dedi aman aman burada dikkat et. Burada her yer Amerikan üssü. Burada Almanlar, İngilizler, Fransızlar dedi. Burada hepsi petrol şirketlerinin, burada şirketlerin personelleri var, bilmem ne var. Burada yaşama çok dikkat edeceğiz Burak Bey dedi falan. Beni getirdi otele bıraktı. Neyse. Bu konuyu böyle atlattık ama daha Irak'ta ilk günümüz bombayla başladık kardeş. Aradan zaman geçti, ben bu oteli bitirdim. Şimdi otele personeller alınacak. Oradan da yardımcı oldular. Bir şirket var orada, personel teminidir otellere. Bunlarla anlaştım. Dedi ki Burak Bey dedi, bu Bangladeşli Hindistanlılar dediler housekeeping de yani temizlikte, oda temizliğinde on numaralar. Nasıl on numaralar? Vallahi dedi bunların yaptığı işini bir tane Diyarbakırlı çocuk vardı yanımda. Ondan o da bana yardımcı oluyor. <laughs> Dedi ki bir on tane bizim karıların yapamayacağı çarşafı bunların bir tane herifi yapıyor kardeş. Yarım dakikada bir yatak yapıyorlar ama böyle cillop gibi, jilet gibi. Askerde sen öyle yatak yapamamışsındır. Estağfurullah vallahi dedim hele getir deneyek. Getirdi baktık. Ula hakikaten bunlar ne biçim temizlikçi. Yani kırk tane karı gelse bir tane herif etmez ha Hindistanlı. Neyse biz bunlarla anlaştık. Hoşuma da gitti. Başladık. Hem böyle bir otel konsepti göreve başladı. Yani işte misafir kabul edirik, alırıq, işte insanlar girir, klimaları test edirik, dolapları test edirik falan. Böyle bir indirimli günler başladı.
İndirik günler başlayınca bu kavatlar da işte oranın yörenin <laughs> milleti de şeydir. Böyle bedavayı severler yani. Şimdi bedava da dedik ya, millet üşüştü. Otel yüzde yüz dolulukla devam edir. İşler çok yoğun. Bir gün dışarıdayım, otel dışındayım, telefon geldi. Bu ofis ön lobi müdürü beni aradı. Burak Bey dedi acil otele gel. Ne oldu dedi, ha temizlik yok otelde. Nasıl temizlik yok oğlum? Tursil mursil deterjan mı bitti? Nasıl temizlik yok? Yok dedi, temizlik öyle değil. Eleman yok. Nasıl eleman yok? Dedi ekibin hepsi işi bıraktı. Ulan nasıl işi bıraktı? Hem böyle öğleden sonra iki üç gibi yani. <clears throat> Akşam dörde kadar da bütün odaların teslim edilmesi lazım. Bastır bastır koşa koşa otele geldim. Lan ne oldu oğlum, nasıl yok bunlar, nerede Hindistanlılar? Dedi hepsi dedi lojmanlarına çekildiler. Hepsi bugün burayı terk ediyorlarmış, işi bıraktılar. Niye? Dedi Burak Bey bizim aşçı bir halt etmiş. Ne etmiş itoğlik, ne halt etmiş? <laughs> Dedi Burak Bey dedi bunların hepsine dana eti yedirmiş. Ne eti yedirmiş? Dana eti. E tamam oğlum kuş. Dana eti yedirmiş, ne alaka? Yani bunda ne var, kötü bir şey mi? Ya dedi Burak Bey bunlar dedi biliyorsunuz hangi dine mensup olduğunu. Dedim ben ne bileyim hangi dine mensuplar oğlum ya. Ya dedi bunların dedi bazıları dedi biliyorsunuz dana bunlar için tanrı demek. Bize tanrının etini yedirdiniz diye kıyamet koptu burada. Hüngür hüngür ağladılar, ortalığı yıktılar. Ya sen deli misin oğlum? Danadan tanrı olur mu? Tanrının eti yenir mi? Siz ne saçmalısınız ya? Vallahi dedi bunlar böyle. Şimdi neredeler? Lojmandalar. Dedim hele kalk lojmana gidelim. Bu onların dilinden anlıyor. Bastık lojmana, geldim ki dinime imanıma. İki tane lojmanları var. Birisi karıların lojmanı, biri heriflerin. Ola girmişler içeri, mum yakanlar karanlıkta ama böyle yere secde pozisyonlarında. Elini kafayı tavana kaldıranlar, ağlayanlar, sızlayanlar, huuu edip böyle değişik değişik bir şey okuyorlar. Oğlum oğlum bir kalkın elinizi yıkan ya, bir la ilahe illallah deyin ya, devamsız mısınız ya? Orada danaya tapmak ne ya? Dananın etini yeseniz ne olur ya? Tanrı etinden ne alakası var ya? Bunları daha sakinleştiremiyorum. Ağlırlar, sızlırlar, ortalığı yıkırlar. La bunlar giderse biz pis odaları nasıl satacağız? Bunlar, bunların yaptığı işi de kimse yapamaz. Kurbanınız olayım. Bunların bir şefi vardı başları. Onu aldım. Daha yalakalık edirəm, alttan girirəm, üstten girem. Söz verirəm. Ben o elemanı işten atacağım, o aşçı başını. Size bir daha böyle bir şey olmayacak. Siz tövbezi mövbezi yapın. Tanrıları sizi seviyor. Onlar biliyor sizin bir suçunuz yok. Daha böyle <laughs> ortalıkta. Ya bilmedim daha neydi kardeş. Neyse en sonu işin sonu ben bunları kandırdım. Bunlara birer tane de maaş fazladan ikramiye verir gibi de kabul ettirdim. Aldım getirdim otele. Hakikaten işçiyi de başka otele işten atamadık da başka otele transfer yolladık. Onların gözüne görünmeyecek. Neyse şimdi ben böyle duruyorum duruyorum neydim? Ben bunlara nasıl edim kardeşim? Her gün de tavuğa itiraz edirler falan filan.
Dana eti yemiyle büyükbaş hayvan vermeyeceğim. Bizim de oralarda o zamanlar bir Murat abi var bizim. Aslında Murat abi şimdi İstanbul'da kardeş kebapların sahibi ama eski bir ayakkabıcıdır. Ayakkabının üstadıdır. Bütün o markalar ayakkabıları o verirdi. Şimdi Murat abinin reklamını niye yapsan diyeceksiniz. Murat abi oralarda da restoran açacaktı. Benim aklıma geldi o zamanlar bu. Bir de Murat abi şimdi gurme bir adam. Yani etten metten her şeyden de anlar. Dedim kurban olduğum. Benim başıma bile bir iş geldi. Sen de buralarda restoran falan açacaktın. E sonuçta buradan et alıp buradan çalışacaktın ya. Siz küçük baştan yapıyorsunuz hem ya dedim cağ kebabını falan. Tabii Burak'cığım dedi falan filan. Kuzudan yapıyoruz. Dedim kurban oldum ben buralarda bir tanıdığım manadığın çevrem var senin bilirim. Çok geziysen buralarda. Bir tane bir çiftlikten beni bir görüştür kardeşim. Ben bir anlaşma yapayım. Artık her gün bir tane çünkü küçük baş yiyecekler bunlar. Yani alışverişimizi hep buradan alak. Hayvan kestirek. Komple etini alak. Elə çünkü kalabalıklar altmış yetmiş tane personelim var benim Hindistanlı, Pakistan şeyli, Bangladeşli. Murat abi sağ olsun beni bir yere yönlendirdi gitti. Ola Murat abi bilerek mi etti, bilmeyerek mi etti, herifin kabahati var mı yok mu bilmirəm. Hele bugün olmuş söylemiyor. Sen de ben bunu anladan da gülür. Dedi falanca yer telefon telefon verdi bu adam ara gitti. Herifi aradım gittim. Ola gittim şimdi çiftliğin yerini buldum benim işte yanımdaki o bir tane Suriyeli şoförü oğlanla beraber. Ola bakıram bunlar kuzu değil. Bunlar koyun değil. E tamam bunlar büyükbaş hayvan da değil ama bile ikisinin arasında kalmış değişik bir şey. Hem bile sıfatı uzun. Ula direm Burak kendi kendinden fesatlığa düşme. Demek buranın koyunları bile. Ama koyundan da az iri. E büyük baştan ufak. Ula değişik bir kulak tipi var. Burnu murnu sıfatı uzun. E ama geviş getirir. Herhalde helal et falan. Girdim selamun aleyküm, aleykümselam. Çiftlik sahibine Murat abinin selamını söyledim. Ha kardeş hoş geldiniz. Tabii bunları sonra nice konuşuruz. Bizim Suriyeli oğlan da çevirmeyi yapıyor. Dedim ki kardeş dedim bunlar helal he mi? Helal helal. Ya dedim bunlar ne ki? Dedi bunlar lama. Lama ne oğlum? Ya dedi lama, lamayı bilmiyor musun? Bilmiyorum kardeşim ne lama mı görmüşüm derken elə gittim hayvanın sıfatını seveyim böyle hem de bir yakından inceleyeyim. Ben herifin burnunu seveyim desem şey herifin deyirəm hayvanın burnunu seveyim derken heriften hayvan puh etti. Ulan puh ne? Suruma sıfatıma bir tükürdü. Vay hayvan oğlu hayvan dedi, sinirlendim. Dur dur sakin ol dedi adam falan. Ulan oradan sonra bir arkamı döndüm bütün hayvanlar tükürüyor. Ulan oğlum bu ne tüküren hayvan? Ya dedi bunların özelliğinde var tükürün tükürmesine bakma eti helaldir. Ulan siz emin misiniz? Et, bu Murat abinin şakası mı bana kardeşim? Tüküren hayvanı ben nasıl kurban ettireyim? Falan filan. Meğer lama, şimdi orada Amerikalılar şey dedim ya petrol şirketleri kalıyor. Bu kurnazı tuvalet de normalde koyun, keçi, kuzu hepsi var. Beraberinde lama işine girmiş. Bakmış ki Amerikalılar falan lamayı tutturmuş. Bu da kendi kafasına göre lama helaldir diye bir fetvayı uydurmuş. Millete lamayı satır, kesir satır. Oğlum oğlum git dedim işen gücen bak döndüm geriye kardeş.
Böyle olmuş. En sonunda bir tane dediler ki burada Türk çarşısı var. Orada bir tane Türk kasap var. Ondan anlaş. Herif Türkiye'den getirir kurbanları. Neyse bunların et işini çözdüm. Döndüm İstanbul'u aradım. Kurbanınız olayım dedim. Bir Amerikalılar, bir Hindistanlılar, daha yarım kim çıkacak karşıma bilmem. Ben dedim burada yapan bir yap. Kurbanınız olayım beni alın. Ya beni alın ya ben istifa edirem. Daha geleli bir ay olmuş yaşadıklarımıza bak ula. Amerikalılar ajan diye alır. Hindistanlılar yok dana eti yemiş diye işi bırakır. Ben dedim ben memlekette edemem kardeş. Beni bırakın, beni, beni kurtarın buradan. Dedim İstanbul'u aradım. Neyse bir altı ay yedi ay sabret dediler. altı yedi ay daha sabrettim. Ondan sonra beni Türkiye'ye aldılar. İnni finni cinniler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Abone olun. Bak hakkımız geçi size. Dünyayı dolanırız. Bak Arnavutluk'tan tut da Kosova'ya kadar her yerdeyiz.